Nerf'in elit model silahı elimize geldi. Şimdi açacağız, deneyeceğiz, bir bakacağız nasıl bir silah. İlk defa açılımını yapacağız. Evet, açılımını yaptık. İçinden zaten üzerinde de yazdığı şekilde 6 tane dart çıktı. Bir tanesi de bizim ufaklığın elinde. Şimdi bunları içine koyup bir de deneyeceğiz bakalım nasıl atıyor. Ben yine her ihtimale karşı 12 tane de aldım yedek olarak. Deneyeceğiz bakalım. Evet, şu an silahı kullanmaya başladık. Şuralara mermileri yerleştiriyorsunuz. Zaten 6 tane kapasitesi var. Şu şekilde çekip ve her defasında çekiyorsunuz. 6 tanenin zaten şurada görürsünüz namluya. Bayağı sert atıyor. Tekrar çekmeniz gerekiyor. Otomatik zaten şuradan kaydırıyor. Tekrar basıyorsunuz. Tekrar çekiyorsunuz ve tekrar basıyorsunuz. Ürün çok kaliteli. Buradan bu şekilde döndürebiliyorsunuz. Ama küçük çocuklar için birazcık tehlikeli. Daha çok büyükler için. Attığı zaman bir iki sefer üzerimizde denedik. Acıtıyor. Küçük çocuklar için çok uygun değil. Yani belki 5 yaşından büyük çocuklar için kullanılabilir bir ürün. Ama ilk defa Nerf ürününü aldık. Benim hoşuma gitti ama dediğim gibi küçük çocukların kullanımına çok uygun bir ürün değil.